Başladım.
İki, bir. Gambey.
Bir dur bir dur. Bu Yager miydi?
Evet.
Lan likör. Likör.
Orada değil.
Midem kalktı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Çık git lan, çık git. Bu nedir ya?
Ahmet.
Hı.
İçeride şu an üretiyorlar.
Şu an işte beşlik damacanadan şatları koyuyor.
Evet.
Eyvallah.
Teşekkürler. Bu viski de mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Onlar ne hacım?
Sen bir şununla başla.
Hacım ben Yager'le değil, ben şimdi viskinin tadını net bilir, bilen bir adam.
Yok sen bir ya, sen bir Yager'i vur.
Ben viskiyle başlayayım. Evet.
Onunla vuracağım. Onunla kanka.
Bunun raconu böyle.
Hepimiz onunla başladık.
Yager.
Normal mi vurayım yoksa yanımda kız varmış gibi mi vurayım?
Normal vur.
Yok direkt normal vur. İkinci de öyle denersin.
İkinciyi içmem çok kötüyse.
Geldi biliyorum.
Vodka shot değilse benim anamı siksin. Vodka shot bu.
Ya değil.
Ben e,
Etil alkol. Bu viski.
bu viski değil.
Yap yap tadıma devam et.
Aynen tekila biliyorum.
Hadi tek, tekila hep beraber vuralım. Yap.
Az bekleyin de öyle vurak amına koyayım. Ben şimdi alkolü sek içerim genelde.
Hı. Ben de.
O kadar değmiyor bana şu an.
Sen de bir açıcısın, içicisin değil mi? Ben de sek içerim.
Evet ben ben sek içerim. Şimdi sek vurduğum için o kadar da değmedi bana.
Alakası yok.
Ama tadı o değil yani. O
Burada herkes sek vuruyor. Cenk hadi neyse de ben kendim biliyorum ya.
bu o değil ama.
Hı.
Neyse hadi beyler.
Emin misin ki biz ya içmesek mi?
Yalnız bırakmayalım.
Hadi beyler. En kötü günümüz bro olmasın.
<laughs> Olmaz.
Su bu. Canımın içi su bu. Nuri Alço mu? Hiç içmedim. Nasıl normalde bunun tadı?
Güzel, tadı hoş. O kadar kötü.
Nuri Alço diye mi satılıyor?
En iyisi bu. Evet.
Evet, ben de içmedim bunu. Bana turuncu bir şey getirdilerdi. Vur.
Ve bu yeşil. Sen içtiğin zaman turuncu muydu bu? Burada. Kardeş.
Nuri Alço bitmiş. Başka bir şey vermişlerdi.
Şey, Sex on the Beach.
<laughs> Fantam mı?
Ulti atmışlar buna demek ki.
Vur.
Güzel bu arada bu. Bu Yager değil.
Pek değil zaten. Ya gel işte o yüzden içeceğim.
İçmedim ama olmadığına da eminim.
Ya gel. İç iç durma hadi.
Yanımda kız var. Onu normal içiyorum ben. Bu sonradan kötü ediyor.
Korona geçirdin mi?
Yok.
Bence geçirmişsin.
En kötüsü bu.
Bitir.